Geldim. Devam ediyoruz oyuna. Oyuna devam. Herkes geldi mi? Herkes gelsin, oyuna devam ediyoruz. Kim? En son Reyhan seçilmiş. Reyhan sildi birini değil mi? Aynen sildi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çiftlik çiftlik yayına çiftlik çiftlik çiftlik. Selam sana imparator. Selam. Herkes geldi mi? Abi ses çok kötü. Nasıl kötü ya ses? Ses kötü mü? Nasıl görüntü yok? Yalan sıkmayın arkadaşlar bak. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Çeviriyorum. Hazır mıyız? Çevirdim. Çevirdik. Ve Kudüs. Kudüs. Kime eliyorsun? Firdevs var. Baba Yiğit var. Reyhan var. Mehmet Aydın var. Lan ben. İyi şu an iyi. Kudüs kime eliyorsun? Firdevs, Baba Yiğido, Reyhan, Mehmet Aydın. Firdevs gitti. Firdevs eledik. Çevirdik. Çevirdik, kime geliyor? Kime geliyor? Sıra kimde? Mehmet Aydın. Mehmet Aydın sana geldi. Kim var biliyor musun? Kudüs var. Reyhan var. Baba Yiğit var. Kime ediyorsun? Kime ediyorsun? Abi kaç el daha var? Bilmiyorum. Bir el daha atarız bundan sonra. Son bir el atabiliriz ama. Mehmet Aydın kime eliyorsun Mehmet Aydın? Kudüs var, Reyhan var. Baba Yiğit var. Mehmet Aydın 1. Mehmet Aydın 2. 3. 4. 5. 6. Metin 2 oynamıyorum. 8. 9. Yayını beğenebilir miyiz? Bir çiftlik atabilir miyiz yayına? Bir çiftlik. 10. Mehmet Aydın gitti. Mehmet Aydın kendi elendi aga.
Çevirdim. Arkadaşlar. Ne geliyor? Kudüs. Kudüs sana geldi. Kudüs. Baba Yiğido, Reyhan var. Kime eliyorsun? Baba Yiğido ve Reyhan var. Benim kaşınıyor. Baba Yiğido ve Reyhan var. 17 kişiyiz. Bir 10 beğeni yaparız diye düşünüyorum yayına. Kudüs, Reyhan gitti. Reyhan gitti. Reyhan gitti. Yeni el az kaldı arkadaşlar. Yeni gelenler son. Final turu. Final Four. Çevirdim. Kim birinci? Kim birinci? Ve Kudüs mü? Son anda Baba Yiğido birinci. Konfetiler patlıyor bakın. Piu piu. Arkadaşlar herkes Baba Yiğido'ya bir alkış yazabilir mi? Bir alkış atsın. Baba Yiğido tebrikler. Helal olsun desin. Helal olsun. Aşk olsun desin. Oley. Şimdi gelecek olan kim var? Bir tur daha atalım. Son tur olsun. Yok bey. Gelecekler kim var? Ben. Baba Yiğido ve Kudüs'ü yazdım. Recep İvedik Kudüs yazdım. CPM nokta Kral <laughs> ismi o. Sonuna gitti bir de yanlış emoji koydu ya. Kudüs seni yazdım. Ray Rap Yus yazdım. Baba Yiğido yazdım. ZT Hop yazdım. Başka kimi yazayım arkadaşlar? ZT Hop'u yazdım. Firdevs yazdım. Mehmet Aydın yazdım. Var mı daha? Var mı arttıran? Abi ben var mıyım? Sen varsın. Arkadaşlar bakın isimler bu. İsmi olmayan var mı? İsmi olmayan var mı? İsmi olmayanlar. Eymen ben. Tamam arkadaşlar. Yeni gelenler. Oyun oynuyoruz. Eymen yazdım. Çark oyunu. Oyunumuz şu. Çarka gelen çarktan çıkarsanız çark içinden bir kişi siliyorsunuz. En sonunda kalan birinci oluyor. Eymen seni yazdım. Gelecekler ben yazsın çete. Bir de yayını bir beğenebilir miyiz? Kudüs yazdım seni. Başka kim var? Eymen, Kudüs. Firdevs. Oha 25 kişi olduk. Tabii canım. Firdevs normalde 100 kişi 100 izleniyoruz da bugün biraz 30, 40, 50, 60, 100 iyi izleniyoruz. Beğendim. Adamsınız. Verecek var adminim. Adminim. Aldım seni. Teşekkürler abi. Rica ederim. Var mı daha? Var mı daha gelecek olan? 39. Merhaba, iyi günler, kolay gelsin. Beni yazar mısın? Halida. Yazdım seni Halida. Var mı daha? Tamam abi. Daha var mı gelecek kişi? Arkadaşlar çark oyunu oynuyoruz. Çarkta çıkan isim.
Çarkta çıkan isim çarktan bir kişi geliyor. Nerdün sen oğlan. Var mı? Aydın. Aydın. Murat Han. Yok abi. Arkadaşlar gelecek olan var mı? Son. Çarka ismini ekletecek olan var mı? Murat Han gelecek misin? Yazla beni de. Furkan Tosun yazdım la seni de. Var mı daha gelecek arkadaşlar? Gelecek var mı? 34 kişiyiz. Bence gelirsiniz. Başlatıyorum artık son. Son kişiler. İsmi var mı? Bir bakın. İsmi olmayan var mı? Başlayacağız şimdi. Yayında bir beğenelim. Bir 10 beğeni yapalım. Çok teşekkürler. Ne öreceğiz şimdi? Furkan şimdi şu. Ben çark çevireceğim. Çarktan isminiz çıkınca bu çarktakilerden bir kişiyi eleyeceksiniz. En son böyle elene elene gidecek. En son birincisi olacak. Ben çekimserim. Tamam, ne yapıyorsun abi? İyiyim. Oynarken öğrenirsiniz. Tamam, başlatıyorum artık oyunu arkadaşlar. Hazır mısınız? Daha bak. Ben de Esma Nur, sen son olarak seni ekliyorum. Esma Nur ekledim son olarak. Arkadaşlar ekliyorum. Çevirdim. Başladık oyuna. İzleyeceğim. Tamam izle. Çevirdik. Kim geldi? Ve Kudüs. Kudüs geldi. Kudüs. Buradan birini ele. Lan. Kudüs. Buradan birini ele. Eğer ki 10 saniye içinde elemezse kendi eleniyor arkadaşlar. Yayını beğenmeyi unutmayın bu arada. 8 beğeni var. 30 kişiyiz. Baba Yiğido gitti. Şu an Baba Yiğido eledi. Tekrar çeviriyorum. Bam bastım. Ne için bu oyun? Eğlencesine. Çark çeviriyoruz. Sizin isimlerinizi alıyorum. Siz birini siliyorsunuz. Kim çıktı? Esma Nur. Esma Nur. Buradan birini eler misin? İlk elde hem de. İlk elden gittim Baba Yiğido hem de. Esma Nur. Buradan birini ele. Esma Nur 1. 2. Firdevs gitti Esma Nur. Kız kızı vurdu. <laughs> Kız kavgası. Firdevs eledim. Onlara doğru daha eğlenceli oluyor. Bunun bir de şey versiyonu var. Herkes chat'e oyuna bir kişi sokabiliyor. Öyle versiyonu da oynarız bu arada. Ray Rabus. Ray Rabus geldi arkadaşlar. Ray Rabus. Bir kişi üstümüzde oynanıyor. <laughs> Firdevs üstümüzde oynanıyor. Yuh ilgiyle gittiniz. Ray Rabus birini ele. 1, 2, 3, 4, 5. Eymen. Eymen gitti. Eymen eledi. İşler kızışmaya başladı. Artık azalmaya başladı. Abi ne yapıyorsun? İyiyim Batın, sen ne yapıyorsun? Oyuna devam. Çevirdik. Çarkı çevirdik. Kim geliyor? Furkan Tosun. Yeni gelen. Okuyor musun? Okuyorum.
Bekle babayı. Furkan Tosun, bu isimlerden birini eleyeceksin şimdi. Kime eliyorsun? Çete yaz. Kudüs'ü ele. Kudüs gitti. Kudüs elendi. Sonlara kaç kişi kaldı? Çeviriyorum. Çeviriyorum. Çevirdim. Zitop. Zitop geldi. Zitop şimdi şu isimlerden birini ele. Abi neredesin? Kayserliyim. Kurt yediği Ayaz'ı unutmuş. <laughs> Okey. Bu isimlerden birini ele. Zitop. ZTOP nasıl yazılıyorsa artık. 1. Bence burada değil. 2. O buradaymış. Adminim gitti. Abi nerede yaşıyorsun? Valla değişiyor. Zaman zaman Aydın, zaman zaman Erzurum. Ne okuyorsun? Bilgisayar programcılığı okuyorum. Yazılım. Çevirdim. Çevirdim ve CMP Kral geldi eskilerden. CMP Kral. CMP Kral. Birini sil. Beni eleyin. <laughs> CMP Kral birini sil. Recep gitti. Recep İvedik. Recep İvedik gitti aga. Sil. Çevir. Kim çıktı? Kim çıktı? Taktılar bana diyor. Rayrabos. Rayrabos birini ele. Yayını beğenebilir miyiz arkadaşlar? 30 kişiyiz, 8 beğenide kaldı. Kayserili misin? Evet. Bir 15 beğeni yaparız diye düşünüyorum. Sonraki tur 15 beğenide sonraki tura başlayalım hadi. Beni neden elediniz? CPM Kral gitti. Rayrabos CPM Kralı eliyordu. Banana yanlış. Taktılar bir kere. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Adminim elenmişti. Ve adminim elenmiş miydi? Aa doğru, adminim elenmiş. Adminimi silmeyi unutmuşum arkadaşlar. Adminimi daha çeviriyorum. Özür diliyorum. Çevirdim. Az kişi kaldı. Lan yeter diyor. Çevirdik. Son 5 mi? 2, 3, 4, son 5. Esma Nur çıktı. Esma Nur. Kim eliyorsun? Sonra tur gelmek isteyenler ben yazsın chat'e. Abi Kayseri neresinden? Merkez diyelim. Babayı da ne nerede? Furkan gidiyor. Lan beni kim eledi? Sen elendin Zitop. Furkan gitti. Eymen eledi seni. Esma Nur yine. Esma Nur hile açmış arkadaşlar. Esma Nur kime eliyorsun? Mehmet Aydın var. Ya, Halida var. Ray Roberts var. Hangisini? Kime eliyorsun? Bir de sen taktın bir şey diyeceğim ama neyse. Halida gitti. Çeviriyorum. Ben ağzımla söyleyeceğim. Göstermeyeceğim çıkanı.
Ve Rayrabus çıktı. Rayrabus. Ne de göstereyim. Rayrabus çıktı. Rayrabus. Mehmet Aydın mı Esma Nur mu? Kimi eliyorsun? Kimi eliyorsun? Kimi? Ben kimi eledi? Seni elediler Eymen. Rayrabus kimi eliyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abla, abla niye benden? 10. Rayrabus kendin elendin. Arkadaşlar final. Hazır mıyız finale? Final turu kim kazanır? Mehmet Aydın mı Esma Nur mu? Mehmet kazanır diğerler 1. Esma Nur kazanır diyenler 2 basabilir mi? 2 yazsın. Mehmet kazanır diyenler 1. Esma Nur diyenler 2. Kim kazanır? Eymen 1 diyor. 1 1 1 diyor. 1 2 1 1 2 1 çoğunluk. Mehmet daha çok kazanır diyorlar. Göreceğiz. Başlıyoruz. Çevirdik. Ben seni sevmesem canlı yayından çıkardım. Adamsın adam. Ve Esma Nur kazanıyor. 2 diyenler kazandı. 2 diyenler kazandı. Arkadaşlar. Yeni tura başlayacağız. Gelmek isteyenler kimler? Gelmek isteyenler ben yazabilir mi chat'e? Şimdi abone modu alalım. Çünkü niye? Adamlar ben yazıyor sonra kaybolup gidiyor. O yüzden abone modda yazacağız. Arkadaşlar gelmek isteyenler ben. CPM nokta kral. Seni aldık. Baba Yiğido. Seni aldık. Firdevs. Seni aldık. Yazdık tamam mı? Başka kim var arkadaş gelmek isteyen? İsmahan. Ben de demiş. İsmahan'ı yazdık. Ronaldo. Seni yazdık Ronaldo. Ronaldo'yu yazdık. Geri yazdık. Oo Proxto hoş geldin. Proxto. Seni yazdım. İsmahan'ı yazdım. Var mı gelmek isteyen? Mehmet Aydın. Abi yanlışla koptum. Kim yazandı? Esma Nur kazandı. Mehmet seni yazıyorum. Mehmet Aydın'ı yazdım. Abi ben Mahmut. Gelecek misin oyuna? Arkadaşlar oyuna gelecek olanlar. Çark oyunu. İsminizi yazıyoruz. İsminizi yazıyoruz. Çark çeviriyoruz. Çarkta çıkan bir şey buradan eliyor. Abi yemin ederim sana aboneyim. Abi İnci seni ekliyorum. İnci. Seni ekliyorum. Arkadaşlar gelmek isteyenler ben yazsın chat'e. Gelmek isteyen ben yazsın. Abi Halide yazma. Halide gelmek isteyenler ben yazsın arkadaşlar chat'e. Abi ben. Mahmut sen misin? Perchin. Perchin seni yazdım. Murathan. Murathan sevdi oyunu herhalde. Murathan yazdım seni. Var mı daha gelmek isteyen? Kafi mi?
Başlatıyorum. İnci yazdım. CPM 7 7 7 6 6 6. Kendim de ekliyorum bu sefer. Medeni diye kendim ekledim. Zeynep söylenmez. Arkadaşlar gelecek olan var mı oyuna? Son çağrı. 15 beğenide başlayalım. 15 beğeni yapalım. Yayını başlayalım. Seni yazdık. İsmi olmayan var mı ismi? İsmi olmayan var mı? Başlatıyorum artık. Erdo. Erdo seni de ekliyorum. Arkadaşlar Erdo'yu ekledim. Var mı daha gelmek isteyen? 15 beğeni yaptık. Başlatıyorum artık oyunu. Oyunumuz bu. Çark oyunu başlıyoruz. Çeviriyorum. Hazır mıyız? Abone moddan çıkart. Başlatıyorum. Hopla. Ve Halida geldi. Halida. Buradan birini ele. Buradan birini ele Halida. Kara çocuk diyor. Halida 1. Halida 2. Halida 3. Halida 4. Halida 5. Bir dakika, ben görüntü kötüsü şey yapıyorum. Bekleyin. Wi-Fi'ye bağlanacağım. Bekleyin. Nasıl? İyi mi? Geldik mi arkadaşlar? Kimse yemek istemiyorum. Halida elendin. Halida kendin elendin. Zaman çok geçti. Halida kimse elemediği için kendin elendin. Murat Han olsun. Tamam hadi Murat Han. Yayın donduğu için izin veriyorum. Yoksa kendi elenecek. Çevirdik. Ve kim geldi? Perçin. Perçin kimi eliyorsun? Mahmut ele. Mahmut birini ele. Mahmut 1. Perçin 2. Perçin 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Perçin kendi elendi arkadaşlar. Neredesin Perçin? Arkadaşlar niye kimse yazmıyor? Herkes kendi eleniyor.
Kis benim eledim. Pörün çıkmış abi. Tamam. Sıkıntı yok. Çevirdik arkadaşlar. Çevirdik. Selam Esmoş, hoş geldin. İsmahan. Kimi eliyorsun? Ele birini. Son tur bu arada, kapayacağım. İnci gitti. Bow, bow, bow. Bence bu şey. İnci gitti aga. Çevirdik. Ah be diyor. Erdo. Erdo kimi abi, ne olur abone modu açma. Annem abone olmama izin vermedi. Abone modda değil ki şu anda. Şu an kapalı. Annen niye abone olmana izin vermedi? Gel gitti. Gel gitti gel. Gel gitti. Ve Halida. Halida geldi. Halida sen geldin. Konfetiler konfetiler. Kimi eliyorsun? Niye hep ben? Kimi eliyorsun? Halida 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Halida kendi elendi. Halida gitti. Ali Cici. Halida elendi arkadaşlar. Adaya veda etti. Çeviriyoruz. Halida çok geç kaldım, bu sefer elendin. Ve ben geldim. Arkadaşlar ben geldim. Ben kendim geldiğim için çarkı çevireceğim. Kim çıkarsa o elenecek, tamam mı? Çarkı çeviriyorum. Çıkan kişi elenecek. Bana gelirse kendim eleneceğim. Lan. Lan bana mı geldi? Adal'ın balığı. Ulan kendimi eledim ya. Böyle bir şans olabilir mi baba? Adal'ın balığı hoş geldin. <laughs> Adal'ın balığı ne ya? Çevirdim. Kendimi eledim. Şaka gibi ya. Sağlık olsun. Esma Nur sen geldin. Kimi eliyorsun? Balık şüpheli. <laughs> Kimi eliyorsun Esma Nur?
Abi ben Adal. Oyun bitecek. Seni ekleyemem Adal. Kayserili. Esma Nur 1 2 3 4 5 6 7 8. Tamam, Esma Nur elendi. Sil dedim. Çevirdik. Ben. Arkadaşlar takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki yayınlarda gelirsiniz. İsman kime eliyorsun? Bu oyunu oynuyoruz. Sonraki yayın gelirsiniz. İsman. 1 2 20 kişi kemik kitle aga. 3 4 5 Ronaldo gitti. Ronaldo, Cristiano. Ronaldo gitti. Bay bay abi. Tamam, görüşürüz. CIA abim, CIA abim yazdıklarını sonradan iletiliyor. Neden acaba bilmiyorum. Bilmiyorum. Firdevs çıktı. Firdevs. Manifest fan hoş geldin. Adamsın İsmail. Arkadaşlar Firdevs bir ele. 1 2 İsmihan var. Baba Yiğit var. CPM Kral var. Mehmet Aydın var. Erdo var. 1 2 3 4 Erdoğan. Erdo gitti. Çevirdik 25 kişi arkadaşlar. Oyun çark oyunu oynuyoruz. Çarkta çıkan kişi eliyor. Yayını bir beğenebilir miyiz? Mehmet Aydın. Mehmet Aydın. Ele birine. Mehmet Aydın 1. CPM Kral. Tamam. CPM Kral elendin. Hiç sana çark gelmedi ama. <laughs> Esma hoş. Esma. Sonraki yayınlarda gelirsin. Yayını kapayacağım bu turdan sonra. Ve eski izleyicilerden, yani daha da dün geldi, eski değil ama Proxto. Proxto kime eliyorsun? Proxto burada mısın? Değil gibisin sanki. 1 2 3 4 5 Proxto 6 7. Benim için Erdoğan'ı elesin çarptık. <laughs> 8 İsmahan gitti. Ya Proxto buradaymış. Çok yoruldum arkadaşlar. Bir saatten fazladır yayındayım. Çevirdim. Aa gitti. Ve Firdevs. Tekrardan Firdevs geliyor. Firdevs. Bu isimlerden birini ele.
Prox'ta kralsın diyor. <laughs> Firdevs 1 2. Mehmet gidiyor. Son 3 arkadaşlar. Son 3. Son 3. Son 3'e kimler kaldı? Baba Yiğido, Firdevs ve Prox'ta kaldı. Çevirdim. Çevirdim. Kıran kıran mücadele. Ve Firdevs ne şanslı. Firdevs biriyle birebir kalacak. Kime eliyorsun? Prox'la ve Baba Yiğido var. Kime eliyorsun? Abi bir daha olacak. Bir daha olmaz. Sondu bu. Yoruldum artık. Prox'to. Sondu, yayını kapayacağım bundan sonra. Gece açarım ama. Gece 1-2 gibi açarım yayın. 12-1. Prox'to gitti ve Baba Yiğido ve Firdevs final, final, final four. Çevir. Oy, ve Firdevs kazandı. Firdevs'teki şans kimsede yok. Konfetiler. Piu piu. Arkadaşlar herkes Firdevs'e tebrikler diyebilir mi? Tebrikler Firdevs diye. <clears throat> Bitti oyun. Güzel de eğlendik. Ben şimdi kapayacağım. Çok çok yoruldum vallahi. Bu sondu. Son buydu vallahi. Sonun sonuydu bu. Gece yine açarım zaten. 12-1 gibi açarım. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sonraki yayına, oyuna ilk siz katılın. Kaçırmayın. Allah'a emanet. Su iç. Suyum bitti vallahi. Abi son. 12 annem izin vermiyor. <laughs> Abi son. Ne haber? Arkadaşlar sondu zaten bu. Son son bu sonsuza kadar gider. Çok yoruldum. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Onda aç. Onda açabilirim. Siz bildirimlerinizi açın, her an açabilirim. Dikkat edin kendinize. Fatma hoş geldin. Tam şimdi ben kapayacaktım. Fatma ne yapıyorsun? Hadi haberleşek. Tamam. Tamam ben şimdi kapatıyorum. Arayacağım seni. Allah'a emanet. Arkadaşlar görüşürüz. Akşam yayın açarım bilgisayardan. Allah'a emanet. Olur. Güzel olur. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. 6'da aç. Yarın yine bu saatlerde açalım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Dikkat edin ve kendinize iyi bakın.